Hayat bazen insana zor sorular sorar. Mesele o zor soruların cevabını bulmaktan. Sen benim yerimde olsan ne yapardın? Ersin bu durumda ne yapardı diye düşünürdüm. Bu kızı onların elinden kurtarmam gerek. Ailem bir işe sahip çıkacaktır. Hele Yasin, o burada olsa benden önce o davranırdı kurtarmak için. Her şey sıfırdan başlayacağız. Başlayabilir miyiz gerçekten? Ay başlarız tabii benim canım arkadaşım. Sen kaderindeki kişiyle karşılaşınca hayat seni o kaderin içine yakından tutup öyle bir çekiyor ki o zaman sen bile şaşırıyorsun. Oğlum Tufan, sizin kızınız Menekşe yüzünden bu nişanı attı. Neydi? Ne? Ne diyor bu kadın? De bakayım be! Benim hayatımı yargılamadan önce benim ayakkabılarımı giy. Benim geçtiğim yollardan, dağlardan, tepelerden, sokaklardan geç. Benim tattığım acıları, kederleri tat. Şükür kavuşturana. Sonra kalk ayağa. Yerita yürümeye başla benim gibi. Bir sevdadır. Çarşamba günü TRT 1'de.